Merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda paralel parkı tekrar çekeceğim. Hataları nerede yapıyorsunuz? Onu da göstererek çekeceğiz. Önce e, arabamızda sensör var. Sensöre göre gireceğiz. Daha sonra da pratik park dediğimiz. Hiç çizgimiz yok. Çizgileri hiç baz almayacağız. Çarşıda nasıl tek seferde, tek manevrada iki araç arasına park edeceğiz. Bunun diğer bir ismi iki araç arasına parktır. Şu anda on ikiye girelim. on ikide önce ne yapıyorduk? Acele etme. Önce ne yapıyorduk? Çizgi ayarını. Çizgi ayarını yaptık. Çizgi ayarını nasıl yapıyoruz? Onu göstereyim. Bakış açısı olarak e, bakış açısı olarak ben şeyi göstermiştim. Plastik. Plastiği baktığın anda plastik e, karşıdaki beyaz çizginin üzerine gelecek. Onu getirelim. Bakış açısı bazen değişiyor insanlara. Astigmatı var. Bazı arkadaşımız buradan görüyor. Bazı arkadaşımız plastiğin kamburundan görüyor. Sen şimdi plastiğin hangisine denk getireceksin? İleriye on numaraya veya dokuz numaraya gir bakayım arkadaşım. Dur şu bir çıksın. Şu anda çizgi neresinden gözüküyor plastiğin?
Solu üstünden.
Heh, tam üstünde değil mi?
Aynen.
Evet. Üstünden götür. Önce plastik ayarı, çizgi ayarını yapalım. Bir korna vur, ileri gitsin arkadaş. Daha sonra ayarımızı nasıl yapıyorduk? Duba ayarını. Evet, çizgi ayarımız tamam mı?
Tamam.
Şimdi duba ayarı. Duba, dubayı nereye getiriyorduk?
Kelebek camın arasına.
Evet, tam şu araya geliyordu değil mi arkadaşlar? Şoför baktığı zaman tam şuradan görecek. Bak, dubayı görüyor musun?
Görüyorum hocam.
Evet. Şu anda birinci ayarımız ne arkadaşım? Çizgi ayarı. İkinci ayarımız duba ayarı.
Duba ayarı.
Şimdi tam sağ yapıyoruz. Ve aynamıza bakıyoruz. Beyaz çizginin kenarındaysa bir beş, üstünde ise
bir beş. bir dört.
biraz daha geniş girdiysek bir altı.
bir altı.
Şimdi kaçtan gireceğiz?
bir beş ile gireceğiz.
Evet, şimdi bir beşi kaçırmıyoruz. Yavaş. Debriyajı düzgün kullanın. Bas kaldır, bas kaldır, bas kaldır. Kaçırmayın. Bunu kaçırdığınız anda ikinci hakkınız doğuyor. Kaçırmazsanız tek manevrada girersiniz. Evet, bir beş. Tam sol yapıyoruz. Şimdi sağ aynamızdan bakıyoruz, kaldırıma vurma ihtimali var mı?
Yok.
Yok. Tek seferde, tek manevrada gireriz. Ayarımızı kaçırırsak ikinci hakkımızı kullanmamız gerekiyor. Çoğu arkadaşımız Evet. Çoğu arkadaşımız bunu ne yapıyor? Ayarı kaçırdığı zaman ya kaldırıma vurmaya yakın geliyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Hakkımız var. Burada hakkınızı kullanın girmediği zaman. İnelim bakalım arabamız olmuş mu? Sağ olasın. Şu anda lastiklerimizin ikisi de sarı çizginin üstüne yerleşmiş. Bu şekilde geçiyoruz değil mi? Sarı çizginin üzerine geldiyse tekerlerimiz, lastiklerimiz geçer. Bunun dış, dışında kalırsa kalırız. Bunu, bu tarafı komple geçer. Evet, geçelim. Şimdi yapacağımız park, iki araç arasında park, par, e, pratik. Hiç çizgileri göz önünde bulundurmayın. Geniş, dar hiç önemli değil. Bu duba araba. Şu dubada araba. Şimdi iki araç arasına park edeceğiz. Benim gösterdiğim şekilde ne yapıyorduk? Bakın bu arabanın arkası. Arkayı yine aynı şekilde kelebek camının oraya getiriyoruz. Getirdik mi?
Getirdik.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Çizgi ayarına bakıyorduk. Çizgi ayarı falan yok. Tam sağa yapıyorsun. Arkadaki aracın sağ tamponunu göreceğiz. Ben göstereceğim şimdi. Aynadan tut arkadaşım. Dur bekle. Tam sağ tamponunu göreceğiz, duracağız.
Geliyor geliyor.
Aynamızdan sağ tamponunu gördük mü arabanın?
Gördük.
Bir buçuk tur lastiğimizi düzeltiyoruz. Yavaş yavaş geliyoruz. Öndeki de arabaydı değil mi? Arabanın stop lambası. Bakın şu arabanın arkası. Stop lambasının tam hizasına aynamızın arkasını getiriyoruz.
Getirdik.
Tam bu şekilde görüyor musun?
Görüyorum hocam.
Evet. Şimdi tam sol yap. Tam sol yap bakayım. Kitap gibi oturacak araba tek manevrada.
Oturmazsa sıkıntı.
Gelelim bakalım olmuş mu olmamış mı?
Bakın arkadaki arabada mesafemiz var. Lastiklerimiz çizginin üstünde. Kaldırım kitap gibi oturdu. Tek tek seferde pratik parkta yapmış olduk. Hiç manevra yapmadan. Şehir içerisinde yoğun trafikte tek paralel parkı bu şekilde yapabiliriz. Teşekkür ederim. Beni izlemeye devam edin.